Akraba mı?
Buyurun buyurun. Recep Bey buyurun önüne. Araba var mı sizde?
Bende araba var bir tane de.
Bende de bir dört çeker Şahin var. İsterseniz çıkartayım.
Gel gel benimkinden gidelim. Ben daha yeni alışıyorum.
Dört, dört kişiyiz ama.
Benim...
Kaç kişilik araba? Ben benim araba dört kişi.
He iki. İki seninkiyle gidelim. Ama geri geliriz ha benimkini almaya.
Bir dakika. Siz, sizin arabaya bakayım.
Benim araba bu.
Herhalde soldaki.
He bu.
Tamam da bu araba kiralık değil mi?
Kiralık.
He, benimkiyle gidelim şimdi.
Param olsa taksi alırım.
Kaza maza yaparız. Kaza maza yaparız.
Aynen.
Ben kullanabilir miyim?
Onda da biri.
Tabii.
Allah razı olsun.
Başhekime söyleyeyim de. O da gelsin. Başhekim. Kaçtasın?
Şunu da çekeyim.
El fren çek çok çektin ama bak.
Allah. Olmaz bir şey olmaz. Araba alışkındır.
Şimdi ne kadar bir taksi?
Rahatınıza bak.
Kaç para bir taksi? Plakası ödenecek mi bu?
Bakmak lazım.
Nasıl yapacağız bu işi?
Bilmiyorum ki. Bakalım.
Los Santos'ta taksi plakası var mı ya? Direkt araç mı alıyoruz yoksa? Plakası varsa büyük sıkıntı.
Galeride satıldığına göre bakalım.
Bakmak lazım ya. Hangi kategoridedir ki bu?
Çok güzel bir soru.
Bir sürü böyle defter var, sayfa var.
Aa, sedan sedan. Sedan sedanda elli bin dolar.
Ulan gözüme kestirdiğim araba vardı, almışlar ya.
Sedanda elli bin dolar.
Çok paraymış vallahi, çok paraymış.
Aa gördüm taksi. elli bin de alır.
Hallederiz şimdi.
Harbi mi diyorsun?
Ayıp ediyorsun. Ayıp ediyorsun dayı. Başhekimim.
Ha, dört tane kalmış.
Bu hafta benim maaşımı kesin. Varsa verin. Ben de üstüne koyayım. Dayıyı bir iş sahibi edek.
Esnaf mı diyorsun lan?
Şimdi dayı sen bana I B A N ver.
Vereyim.
Ver Allah'ını vereyim.
Nasıl vereceğim? Bir bak bakayım şuraya.
Bak, bak cep bankacılık üzerinden. Var mı cep bankacılık?
Bak gel şu var var şu telefona bir bak bakayım.
Bakıyorum. Camın kırık senin.
Ya göç cebinde biraz sıkıntıya giriyor.
He.
Ben bilmiyorum böyle İban, İban miban var.
Şey yazıyor bak bak.
Heh.
Bak sonu iki yüz yirmi beş dur yazıyorum ben buraya. Not ediyorum.
He şurada yazan mı?
He he. Bak bak olsun.
He ben şimdi daha
Dur ben. iki yüz yirmi beş.
saya ödemedim.
Al, al dayı sen bunu. Sus. Sakın bir şey deme. Sakın bir şey deme. Al bunu.
Demiyorum.
Sakın. Başhekim ne kadar eksik?
Ben de. E bir şey demedim.
Ne kadar eksik? Sen söyle bak.
Bir şey.
Rece- Recep Bey.
Şu an arabaya mı?
Hı hı.
otuz.
Nasıl otuz ya?
Bir şey deme dedim.
Nasıl?
Ben sen kaş göz yapıyorsun sandım ama yirmi dört eksik. Ama yirmi dörde tam olmayacak yani yirmi beş.
yirmi dört mi eksik? Yine yirmi beş.
Ha.
Başhekimim.
Ha.
Destek çıkma ihtimaliniz buradan da üzüm satmaya gidip ben beş bin borcumu da size öderim direkt. Benim para ihtiyacım.
Ben sen kaş göz yapıyorsun sandım. Ondan öyle oyun ediyor sandım ya.
Ben her zaman destek çıkarım.
Yok yok.
Benlik bir sıkıntı var mı?
Sen bana niye öyle o zaman sessiz zorluyorsun?
Tamam.
Beni sıkıntıya soktun burada gereksiz yere.
Başhekim beyefendi. Yok yok Recep abi sen ne bağırıyorsun şimdi? Bir dakika dursana, bir şey konuşuyoruz iki dakika.
Yo bağırmıyorum sen.
Bağırmıyor ki, sakin sakin konuşuyor da.
Ha.
Sen şimdi bana dedin ya sessiz zorluyor. Ben orada bir sıkıntıya girdim adam.
Ha.
Bir şey yapıyorsun sandım.
Tamam tamam abi. Yok yok.
Ha.
Başhekim benim maaştan kesip Recep abiye verin de illegale bulaşmasın bu bizim kertalar gibi.
Ha. Doğru. Ne işle meşgulsünüz siz Recep Bey?
Yani
Tırcılık.
Odunculuk dışında.
Yani ben normalde hep tır getir götürler yaptım. Hiç odunculuk mu odunculuk yapmadım. Burada yeni öğreniyorum. Zaten ben yapmıyorum. Abiler var. Al diyorlar bunu götür. O işler. İşliyor. Alıyor öbürüne götür. Alıyor öbürüne götür.
Recep abi şimdi sen bana şunu söyle. Sen bana numaranı ver bakayım.
Koli taşıyorum.
Bak sen beni kesin götürüp getireceğim mi bir yerlere?
Lan söz götüreceğim lan.
Götüreceğim mi? Dur seni kaydedeyim ben ilk önce de bir. Benim tüm departman biliyorsun en yakınım. Ben seni kaydediyorum.
Kaydet hele.
Kaydediyorum.
Kaydet dört yüz otuz bir otuz bir <laughs> tire elli dokuz doksan iki.
Ver numara. Evet. S B C. Kaydediyorum Recep abi diye. Şimdi bak Recep abi. Sana şunu söyleyeyim.
Efendim.
Biz, biz sabah akşam hastanenin önündeyiz. Ben temizlik işlerine bakıyorum hastanenin. Başhekim de bilir. Ben böyle hani hep yeni gördüğüm insanlara hep yardım ediyorum maddi manevi. Mesela yiyecek ihtiyacım yok, alıyorum. Sen de bu taksi işine giriyorsan bir de bizi bedavaya getir götür yapacaksan ben arabayı satacağım şimdi.
Sen arabandan olma ya. Ben getir götürünü yaparım da.
Yok. Yani, yok ara.
Şimdi belki ben uyuyor olurum anladın.
Tamam olsun, ben yine de seni beklerim bir yere gitmek için.
Da olmaz öyle olmaz.
Yok arabayı satıp parasını sana vermeyeceğim abi. Arabayı satacağım sadece. Başka bir gazinoya gideceğiz onun için.
Ha sen keyfe keder.
He.
Ha sen kumarda yiyeceksin parayı.
He.
E o beni ilgilendirmez. O senin bileceğin iş.
Tamam ben, ben sana gönderdim. Sen o taksiyi al. Başhekim siz de bir şey.
Benim az bir eksik kaldı tabii.
Çıkar çıkmasın. İyi güzel.
Başhekim yirmi beş bin eksik.
Ha, İyi.
Bir şey.
Hayırlısı.
Var mı destek? Bir şeyler.
Vardır belki. Kimden?
Sizden sizden.
Benden destek. Yaparsınız yirmi beş bin alırsınız beyefendi.
Ne yaparım?
Maddi maddi.
yirmi beş bin alırsınız.
Ben vereceğim şimdi sana. Adama yazık.
Niye?
Bir anlamadım.
Adama yazık. Yok yok Recep abi sen.
Ben de anlamadım.
He. Ben şöyle bir çıkayım mı bir hava almaya? Sen rahat konuş.
Yo, durun ne olacak?
Yok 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 burada durun, burada rahat rahat.
Efendim?
Artı yirmi beş.
Abiyim?
<laughs>
Anlamadım.
yirmi beş yirmi beş.
yirmi beş ne?
Bin.
Bin. Ha.
Dolar dolar.
yirmi beş bin dolar. Evet.
Adam taksi alsın taksi.
Taksi mi çıksın? Çıksın taksi. Hayırlısı olsun.
Çıkamıyoruz, eksik kalır.
Başhekim.
Ha?
Benim maaştan kesip Recep abiye atar mısınız paranız varsa?
<clears throat>
Taksi alsın abi.
altı bin atarım, sıkıntı olmaz onun için.
Kaç? Altı mı?
Ama yirmi beş eksikmiş.
Tamam. İki hafta para almam Kur'an çarpsın.
on iki olacak o zaman, gene eksik oluyor.
Tamam şimdi de üzüm satacağım beş bin.
Onu verirsiniz o zaman ona.
Tamam şimdi gidip mi gelelim? Şimdi verin size verelim şimdi dönüşte.
Ben niye para alıyorum ki onu anlamadım.
Siz niye para alıyorsunuz Allah aşkına, ne oluyor baş?
Siz bana para veriyorum diyeceksiniz. Dediniz ya, ondan dedim.
Bak şimdi abi dur sen.
Ben olayı anlamadım.
Dur başhekim. Şu al, par al şu parayı.
Ha?
Al şu parayı.
Ne parayı?
Al şu parayı. Tamam.
Ya ben böyle mahcup oldum ya.
Bak. Yok yok. Abi sen de Allah aşkına. Ölmedi daha insanlık burada. iki yüz İBAN'ın sonu iki yüz yirmi beş
Allah razı olsun.
Yani buna gerek yok, buyurun.
attı.
Yani ben size para istemedim ki.
Bak ne olur al şunu. Al şunu diyorum.
Vallahi buyurun, yok. Estağfurullah, kalsın size.
Bak ne olur.
Vallahi ölümü öpün, alın şunu ya, ben size para istemedim ki.
Ölünüzü ölünüzü öpmem al şunu.
Alın şunu ya deyip bana vermeyin para istemiyorum.
Gel buraya. Başhekim.
Ya İstemiyorum.
Param yok verdim galiba.
<laughs>
İstemiyorum, vermeyin. Niye veriyorsun?
Geri verin diye <laughs> bir yandan.
Sizde dursun, niye ben alıyorum onu anlamadım.
Tamam başhekim bir yirmi beş bin verir misiniz Recep abi?
Ya tabii veririm. Söyle, söyleyin bana.
Oh be, bu kadar zor muydu hakikaten ya?
En baştan diyeydik.
Söyleyin başına.
Ya ne bileyim ben şimdi.
En başı sonu neydi, neydi benim ya?
iki yüz yirmi beş.
He. yüz yirmi beş.
Şu parayı da vermeyin bana, buyurun.
Şimdi ben size ne kadar borcum var? Recep abi sen de çalışıp ödersin ha.
Biz hallederiz ya.
Bir yerlere kaybolma bak.
Nedir? Biz nereye gideceğim ya? Geldik artık buraya.
Vallahi sen ayakkabı giy bir de abi ayağına.
Yolladım bu arada.
Ya terlik rahat ya. Ayakkabı.
İyi al, al da bir ıslatalım hadi, al da bir ıslatalım.
Bir alayım dur.
Gel başhekim.
Allah.
Heh.
Niye şu parayı alsanız?
Hızlı oldu.
Tamam o zaman. Ne, ne bir borcunuz
Recep abi vay.
Ey Allah'ına kurban.
oldu?
Vay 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 vay. Abi hayırlı olsun.
Hayırlısı olsun. Bir valiye teslim edin istiyorsanız ileride.
Bir turlatmayan mı ya?
Bir tur atarız da siz bir valeye teslim edin.
Şu hemen ileride hemen sağda kapının orada.
Şuraya değil.
Bir baksınlar gelsin. Heh. Vay vay vay. Alo.
Yani.
Ne haber Vefa?
Bakayım.
Yo, tanımıyorum vallahi hiçbirini.
He, bana bir tane bilardo takısı buldun mu sen?
Maalesef.
İki tanem var tamam, ikisini de alıyorum iki bin dolar.
Aha. Kısmet kısmet.
Tamam.
Başka zaman Sezgin'im.
İban veremezsin, param yok.
Hadi.
Hepsi nakit üzerimde.
Hadi canım benim. Hadi hadi öpüyorum.
Sıfırım.
Hadi görüşürüz. Çok yaz.
Şu an şeydeyiz bizi galeriya.
Kapat.
Bizi takip et abi.
Tamam arkandayım.
Şuradan ana yola bağla. Tamam hadi. Buyurun başhekim.
Geleyim ben de.
E, taksiyle mi gitmek istersiniz?
Araba yok benim. Hiç fark etmez.
E, taksiye binin bari bir siftah.
Gel, gelebilir miyim?
Gel gel abi buyur.
Geleyim.
Vallahi yakıştı biliyor musun?
Aa, tatlı oldu.
Bilmeyelim.
Şey yapalım, bir hastaneye uğrayalım önce. Ben arabayı bırakayım, ondan sonra taksiye bineriz hepimiz.
Ha, buyurun.
Olur olur.
Takip ediyorum sizi.
Ulan teyp diğer arabada kaldı ya. Neyse radyo açalım. Benim kaset senin arabada kaldı ha.
Vallahi abi alırsan kaseti birazdan.
He inince alalım bir onu.
Okey.
Bak ben de çalacak mı bak.
Abi kuaförler mi kapalı?
La çakal. Sen ne yapacaksın? Sigortadan para mı şişireceksin la atıyorsun kendini önüne aracın.
Ben mi?
Oğlum Recep abi dur Allah aşkına.
Şu öne atlayan.
Aa, ayağım
Aha, açık taksimetre.
Bu bu.
koptu.
Ama yok lan.
Şş, Vefa ver bakayım
Dokunmadık bile.
Ha.
bir tane.
Ah.
Çakala bak sigortadan para şiş.
Gel gel. Oğlum burada verme bakayım sen.
Sen dua et Haydar yanımda değil ha.
Niye oğlum ıslak kaçtı?
Haydar mı?
Yok yok bir tane alacağım bu arada param kalmadı.
He Haydar. Haydar Haydar şarkısı var.
Hiç gerek yok.
Haydar Haydar.
Hiç gerek yok. Hiç gerek yok.
He.
Satılık Haydar var beyefendi, bilginize.
Atma, atma öyle arabanın önüne kendine ha.
Tamam abi pardon.
Çakala bak ya ben ne şey alacak.
Dayı kim lan taksiye?
Bu ne amına koyayım böyle?
Ne alacak?
Sigorta şişirmesi yapacak ya aklısı.
Dayı, dayıcım.
<clears throat> Hey yeğen.
Lazım mı Haydar?
Yo halledeceğim ben o işleri ya.
Satılık var, bilgin olsun.
Yani sen Haydar satılık. Nasıl bir şey lan sen dediğin Haydar?
Ee, bin, do- bin dolar.
Ne veriyorsun bin dolara?
Gel göstereyim.
Ben geliyorum hemen iki saniye.
Tövbe tövbe o nasıl laf ya?
Yüzüme git.
Gel gel.
La ciddi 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 <laughs> ciddi bir şey bu, şaka değil, buyurun.
Gösterelim gel.
Şimdilik, şimdilik kalsın benim şimdi para yok. Ben biraz çalışayım yövme yapayım alırım.
Ha, tam ba bağcını aç, bağcını.
Ne yapacağım bagajı?
Taksi kimin lan?
Koyacaktım bağcını.
Açık.
Ha
E bakalım.
Bas tuşunu aç.
efendim o gibi?
Lan bu taksi.
Almayın lan.
Buyurun.
Anlasam.
Ulan çok merak ettim bakacağım.
Alırsınız, iyi günler.
Harbi mi diyorsun?
He.
Biliyorum bildik biz de anlamadım anlamadım anlamadım.
Taksicilerin olmazsa olmazı.
Allah razı olsun kardeşim.
Eyvallah. Arkadaşın
Şimdi
Nereye gidiyorsunuz şeyiniz?
hadsizliğini kusura bakmayın.
Recep abi kaseti al kaseti.
estağfurullah. Aa kaset kaldı lan dur.
Kaseti al. Vay vay. Dur şimdi ben.
Nerede lan o?
Bilmiyorum.
Eh çözdüm kaseti.
Kitlesin arabayı da çıkalım ya.
Ogi abi Allah'a emanet.
Kolay gelsin.
Eyvallah.
Sağ olun.
Görüşürüz.
Ben şunu sardırıyorum başa.
Bas bas. Abi sen nereye git biliyor musun?
Bir
Şunu biraz bir
Bizim
deneyin şunu da
sardırayım.
sattığın yere git.
çalışıyorum nasıl oluyor?
Abi biz ne yapacağız abi?
Heh.
Dur şu G P S'ten ben işaretliyorum.
Efe arayacağım mı?
Bir oraya git sana zahmet ya. Şu el, el fren detayı beni çok mutlu ediyor ya.
Allah. Ya ben öyle hassas el frenine güvenemiyorum biliyor musun? Şu şu var diyorlar da.
Ama çok çok çekiyorsun Recep abi. Gel otur Allah aşkına.
Ya onu son dişin bir altına kadar çekeceksin yani.
Hangi, hangi
Çok çekiyorsun çok.
Öbür türlü sıkıntı.
dişinizi?
He?
Ha, başhekim de böyle bir adam işte.
Hangi dişinizi?
Ya bu el freni de var ya tık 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 yapıyor.
Ha çarklar.
Sonuncu tıka gelmeden bir altı. Yani böyle tık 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 değil.
Ha.
Tık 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 kaldın. Orada kalacaksın.
Baş, başhekim böyle bir adam.
Peki hepsini aynı anda çekseniz tık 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 diye sıkıntı olmaz mı?
Hepsini aynı anda çekince işte böyle hırç yapıyor.
Bir şey yok ya. Yolda giderken çekerseniz ne olur?
He.
Pırt tırt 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 diye.
O zaman yan yapar. Ama şimdi mesela modern araba olsa yanı koyar böyle artistik yaparsın. Gençler gençler takılıyor. Bunun gibi arabada yaptın mı şanzımanı falan alırsın.
Dur bakayım bun, bunları arayayım da ben.
Kucağına alırsın motoru. Bırakır böyle kendini tutmaz yani.
O da